Namib Çölü, sert, acımasız bir coğrafya, kavurucu güneş ve savrulan kumların diyarı. Ancak bu yüzeyin altında yüzyıllardır gömülü kalmış bir sır, bir gizem yatıyor. 2008 yılında elmas madencileri zenginlik peşinde koşarken şaşırtıcı bir şey buldular. Bir gemi enkazı. Ama bu sıradan bir gemi değildi. Hazinelerle dolu eski bir gemiydi. Elmas yataklarıyla ünlü Namib Çölü, uzun zamandır gizem ve hayranlık kaynağı olmuştur. Gömülü zenginlik hikayeleriyle hareket eden madenciler, her gün zorlu koşullara göğüs gerdiler ve gemi enkazını keşfetmeleri tam bir mucizeydi. Hazine dolu gemi batığı, keşfedilmeyi bekleyen geçmiş dönemlerin hikayesini anlatıyordu. Kavurucu bir çölde yürüdüğünüzü ve 500 yıllık, altın dolu bir geminin enkazına rastladığınızı hayal edin. Korsan filmi sahnesi gibi geliyor ama gerçek. Bu, 16. yüzyılda kaybolan ve yüzyıllar sonra Namibya kumlarının altında gömülü olarak bulunan Portekiz gemisi Bom Jesus'un şaşırtıcı hikayesidir.